Evet arkadaşlar, yeni saat aldım. Şöyle olmamıştır. Anneannemdeyim, yeni bir saat aldım. Açın lan. Heh. Dur, ters çevir. Ters tutuyormuşum ya. Bu video yayınlanacak. Yani shorts'ların alınması biraz zor. Bakın. Allah Allah Allah, çok dibine soktum. Şarj kaç? doksan dokuz. Oo, Allah Allah. Ana açıl. Onda auto hat falan alınacak. Wednesday. Görmeyi biliyorsunuz ama. Heh, şöyle. Cam. Ay. Neredeydi bunlar ya? Hı, kalp. Bakayım. Düşmez tabii ki. Şu ekranı da değiştireyim. bin dört yüz liraya aldım. Siz de bakabilirsiniz. üç gün içerisinde geldi. Çık çık. Şu ışığa bakacağım. Işık nerede? Heh. Bak ne oldu. Bak bir keyfin yok. Hadi arkadaşlar. Jax.